Merhaba Kürsü TV izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz Profesör Doktor Abdurrahim Karslı ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halil Bey kardeşim.
Hocam biliyorsunuz sular adeta muhalefet açısından durulmuyor. Cumhur İttifakı'nda taşlar yerine oturmuş durumda. İstedikleri gibi hem mecliste hem de Cumhurbaşkanı kararlar alıp uygulamaya soktu ama muhalefette müthiş bir dağınıklık var. <laughs> Bu dağınıklık yetmezmiş gibi hocam bir de şimdi geçen haftalarda biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi ile Halk TV arasındaki bir sözleşme tek taraflı feshedildi. Ondan sonra da tabii ciddi bir şekilde tartışma başladı. Parti ve medya ilişkileri aslında Türkiye'de çığırından çıkmış noktada birçok alanda olduğu gibi bu alanda da balık kokmuş diyebiliriz hocam. Siz ne düşünüyorsunuz hocam parti ve medya ilişkisi noktasında? Gazetecilerle partiler anlaşma yapabilirler mi ticari olarak?
Şimdi Halil Bey kardeşim hep şunu söylerler gelişmiş demokrasiler için. Derler ki yasama, yürütme, yargıdan sonra gelişmiş demokrasilerde basın dördüncü kuvvettir ve kontrol kuvvetidir. Ve yargının bağımsızlığı gibi basının da bağımsız olması lazım. Eskilerin de, eski basın yayıncıların da güzel bir sözü vardır basın için, gazeteler için, umumi neşriyat yapan organlar için güzel bir sözü vardır eskilerin. Derler ki basın o kalbi umuminin sesi olmalıdır. Yani milletin, kamuoyunun sesini, vicdanını seslendirmelidir basın. Bir taraflı olmamalıdır. Toplumun derdi neyse onu gündeme getirmelidir. Şimdi basının bu fonksiyonunu düşününce, gelişmiş demokrasilerdeki durumunu düşününce, basının yapması gereken işlevi düşününce o zaman insanın aklına şöyle geliyor. Basın tarafsız olmalı, bir tarafa meyilli olmamalı, bir tarafın görüşlerini neşretmemeli, toplumda hangi görüşler varsa onları neşretmeli ve toplumun lehine ne varsa lehine olanı öne çıkarmalı. Onu cazip göstermeli. Ama Türkiye'de basının durumuna baktığınız zaman şunu görüyorsunuz gerçekten. Basın yayın organlarının %90'ı iktidarın elinde. Onlar sabahtan akşama kadar iktidarın her dediğini iyi diye lanse etmeye çalışıyorlar. Diğer kısmı da muhalefetin, özellikle ana muhalefetin elinde. Onlar da ana muhalefetin dediğini neşretmeye çalışıyorlar. Yani tabiri caizse ikiye bölünmüş durumda. %90 iktidarın görüşlerini, %10'u da ana muhalefetin görüşlerini neşretmeye çalışıyor. Bu Türkiye'deki fikirlerin gelişmesi açısından, siyasetin gelişmesi açısından, siyasette bazı ilkelerin oluşması açısından çok büyük dezavantaj. Yani Türkiye'de basın fonksiyonunu ifa etmiyor.
Hele de son günlerde ortaya çıktığı gibi belli bir bedel nispetinde bir partiyle anlaşmak, bir görüşü neşretmek noktasında mutabakata varmak, bunun için bir bedel almak, önceden yayın organlarının kendi taraflarını, görüşlerini beyan etmesi, belli etmesi, ortaya koyması, bu tabii arzu edilen bir husus değil yani. Hiç arzu edilen bir husus değil. Ve millet bunu bilmiyordu şimdiye kadar. Ne deniliyordu? İşte iktidarın basın yayın organları var. Hepsi iktidarın lehine konuşuyor. <clears throat> Birkaç tane televizyon ve gazete de muhalefetin lehine konuşuyor diye böyle bir düşünce vardı. Hatta muhalif olan insanlar, yani Türkiye'nin yarısı da o 2-3 organı, televizyonu, gazeteyi, birkaç gazeteyi takip ediyordu. Ama ortaya çıktı ki nasıl %90'ı bir görüşü müdafaa ediyorsa maalesef o azınlıkta olan kısmı da sadece muhalefetin belli kısmının görüşlerini müdafaa ediyor. Onun borazanı gibi konuşuyor, onun lehine yayın yapıyor. Diğer insanlara söz hakkı tanımıyor. Zaten biz bunu siyasette olan küçük partiler olarak, muhalif görüşler olarak yaşayarak görüyoruz yani. Oralarda yer alamıyoruz. Düşüncelerimizi dile getiremiyoruz. İktidarın aleyhine, muhalefetin aleyhine veya lehine bazı görüşlerimizi seslendiremiyoruz. Biz bunu yaşayarak görüyorduk zaten. Şimdi bu belgeleriyle ortaya çıktı. Tabii üzüldüğüm bir durum bu benim. Yani bir hukukçu olarak, bir siyasetçi olarak, gelişmiş memleketlerdeki, demokrasilerdeki durumu bilen birisi olarak, basının yapması gereken, basının ifa etmesi gereken fonksiyonu düşünen birisi olarak bunu görünce gerçekten üzülüyorum. Böyle olmaması lazım. Ama maalesef mesele bütün çirkinliğiyle ortaya çıktı ki nasıl %90 iktidarın borazanıysa o geri kalan azınlık kısım da 2-3 televizyonda ana muhalefetin borazanı onun görüşlerini neşrediyor. Maalesef durum bundan ibaret.
Evet hocam, şimdi ben mesela bir izleyici gözüyle bakıyorum. 4 yıl boyunca, 5 yıl boyunca şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu sattılar.
Evet.
Yani sürekli onun yayınını yaptılar, onu konuştular, onu övdüler, onu pazarladılar.
Evet. Evet.
Tabiri caizse mükemmel bir insan olarak onunla ekranlarda yattılar, onunla kalktılar.
Evet. Evet.
Sözleşme feshedildikten sonra bir bakıyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu kötü, tukaka.
Aynen öyle.
Şimdi ben şimdi nasıl inanayım hocam?
Tabii Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha kötü insan yok artık.
Yani buna inanmak mümkün mü? Bu kadar U dönüşü niye yani kötü olmuş yani?
Evet. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha kötü insan yok. Antidemokratik, kötü, gizli anlaşmalar yapan, işte tenkit ettiği insanlardan daha beter. Kaç gündür dediğin gibi Halk TV sabahtan akşama kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ümit Özdağ'la olan gizli anlaşmasını neşrediyor. İnsanları konuşturuyor, onu tenkit ediyor filan.
Sanki hiç meziyeti yokmuş gibi ve sanki yani bunun hiç savunacak tarafı yokmuş gibi sabahtan akşama kadar onu tenkit ediyor, onu yıpratmaya çalışıyor. Çünkü sözleşmeyi feshettiği için artık o yardımlar gelmeyeceği için zannınca Ekrem İmamoğlu'nu öne çıkararak işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarından istifade etmek istiyorlar. Maalesef yani iktidarın bir ilkesi olmadığı gibi, iktidarı destekleyen basın yayın organlarının bir ilkesi olmadığı gibi muhalefetteki yayın organlarının da bir ilkesi olmadığını buradan anlıyoruz. Ben bunu zaten yaşayarak biliyordum da dediğim gibi <coughs> bizlere katiyen söz hakkı tanımazlar. Hiçbir zaman işte fikirlerimizi neşretmek noktasında, görüşlerimizi söylemek noktasında imkan tanımazlar. Bunu yaşayarak biliyordum da. Ama maalesef işte şimdi gelinen noktada da bu bütün açıklığı ortaya çıktı. Zaten iktidardaki ve muhalefetteki basın yayın organlarının faaliyetlerine bakın güzel kardeşim. Hangi kanalda konuşan insan varsa sadece o basın yayın organının yayın politikasının paralelinde görüş beyan ediyorsa o ekranı paylaşabiliyor. Yoksa paylaşması mümkün değil. Yani Halk TV'nin ekranlarından istifade edebilmek için Halk TV'nin yayın politikası neyse birebir ona uymanız lazım. Onun tenkit ettiklerini tenkit etmeniz lazım. Onun şeyine tabir caizse onun teknesine su taşımanız lazım. Eğer azıcık ona muhalefet eder veya onu da tenkit ederseniz, benim de ilkem var derseniz sizi katiyen bir daha oraya ne çağırırlar, ne oturturlar, ne de konuştururlar. Böyle bir durum var maalesef.
Evet hocam, tabii Türkiye'nin önemli sorunlarından hatta en önemlisi ekonomi. Ekonomide hocam bir şekilde yüksek bir enflasyon ortamında olunsa da işte memurlar, milletvekilleri, özel sektörde bir kesim, bazı kesimler iyi kötü de olsa hocam biraz bir zamla karşılaştılar. Ama hocam emekliler ortada kaldı.
Evet.
Tabii bununla ilgili de seslerini duyurmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Milyonlarca insan var.
Evet.
Yani ona oy verdi, buna oy verdi değil de yani bir mağduriyet söz konusu. Bir de zamdan sonra bu kök maaş olayıyla beraber hepten bir şey çıktı ortaya, bir mağduriyet çıktı. Çünkü aslında birçok emekli zam alamadı. Yine 7500 lirada kaldılar.
Doğru.
Son bakanlar kabine toplantısından sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan işte yılbaşına kadar sabredin dedi.
Doğru.
Şimdi yılbaşına nereden baksanız 6-7 ay var. 5-5,5 ay var.
Evet.
Ve Türkiye'deki enflasyon da aslında %100'ün üzerinde, her ne kadar makyajlanmış olsa da. Hocam 7500 lirayla 5 ay bu ekonomik ortamda kiraların, fiyatların uçtuğu bir ortamda emekli nasıl sabredecek?
Halil Bey kardeşim, Türkiye'deki iktidar gerçekten özellikle iktidarın tepesindeki insanların halkın dertlerinden hakkıyla haberdar olduklarını ben zannetmiyorum.
Kendi bir hayat tarzları var, geçim tarzları var, yaşama tarzları var, gelirleri var, imkanları var, çevreleri var, sarayları var, harcama imkanları var. Boş kaldıkça vergi toplama, insanlara vergilere zam yapma imkanları var. Hayatlarını devam ettiriyorlar. Kendi çevreleriyle imkanlarını paylaşıyorlar. Çevrelerini zengin etmeye çalışıyorlar. Kendilerini bir yerden bir yere taşıyorlar. Ama maalesef Türkiye'de milyonlara varan insanlar aç. Aç, yani açlık sınırının altında bir gelir elde ediyorlar. Ve bunların sayıları milyonlarla ifade ediliyor. Gene milyonlara varan insanlarla da yoksun. Yani Türkiye'de rahat bir hayat tarzı geçiren insanların sayısı çok az. Yüzde çok belli bir miktar, yani %10, %20'ler civarındadır. Diğer %80 hakikaten insanlar perperişan. Fakat hükümet de şöyle düşünüyor Halil Bey kardeşim. Yani ben 5 yıl daha bir vize aldım halktan. %52 ile mecliste çoğunluğu alarak, Cumhurbaşkanlığı sistem seçiminde de %52 ile bir onay alarak 5 yıl daha bu milleti bu şartlarda idare etme yetkisi aldım diyor. Ona güveniyor. İşte büyük bir destekle seçildim. Dolayısıyla halk beni destekliyor, tasarruflarımı da yaptığım işlemleri de beğeniyor tarzında bir tutum içinde. Onun için iktidara bunun zıttını anlatmak mümkün değil ve halk açısından çok fazla savunma yapmak da mümkün değil. Yani millet buna bile bile daha yeni evet dedi, bile bile lades dedi tabiri caizse. Onun için bu durumu düşündüğünüz zaman çıplak bir nazarla gerçekten tahammül etmek mümkün değil. 7500 lira dediğin gibi özellikle belli şehirlerde insanların kirasına yetmiyor. Yani <clears throat> belli masraflarını karşılamıyor. 7500 lirayla hayatını devam ettirmesi mümkün değil. Ama iktidarın söylediği bu. Devam edin yılbaşına kadar diye. Bence yılbaşına kadar bir şey yapmayacaklar. Yılbaşında mahalli seçimler yaklaştığı için gene emeklilere bir jest yapar gibi bazı şeyler yapacaklar. Mahalli seçimlerde oylarını almak için. İktidar bu şekilde milletin gözünü boyayarak, ikna ederek durumu devam ettirmeye çalışıyor. Ve iktidar elde ettikleri 2002'den bugüne kadar baktığınız zaman gerçekten milli gelir özellikle 2010'lu yıllardan sonra devamlı azalmış. İnsanların imkanları, elde ettikleri imkanlarla alabilecekleri şeylerin miktarı düşmüş. Ama bu millet de bu iktidarı benimsiyor ve destekliyor. Yapılacak bir şey yok, söylenecek bir şey yok. Gerçekten o söylediğiniz miktarlarla hayatı devam ettirmek mümkün değil. Hakikaten zor bir durum.
7500 lirayla dediğim gibi evin kirası ödenmez sadece. Bunun okul masrafı, çocuğu, hayatı, elektriği, doğalgazı, mutfak masrafı mümkün değil. Yani ay başını getirebilmek için sihirbaz olmak lazım. Fakat durum bu ve dediğin gibi Cumhurbaşkanımız da bunu söyledi. Yılbaşına kadar tahammül edin diye, yapılacak başka bir şey de yok.
Evet.
Nitekim meclis toplandı, zamları görüştü. Devam edelim diye muhalefet milletvekilleri arzu ediyordu. 2 ay tatil yapmayalım, gitmeyin. Çok dertlerimiz var diye. Ama meclisin çoğunluğu, özellikle AK Parti ve MHP'nin milletvekillerinin kararıyla meclis yine 2 ay tatil edildi. Ekim 1'e kadar faaliyetlerine ara verdiler. Çünkü mecliste çalışan 600 kişinin emekli maaşlarını da düşündüğünüz zaman çok ciddi gelirleri var. Milletvekillerinin öyle bir derdi yok. Yani milletin vekili durumunda olan insanların milletin hayatıyla benzerliği yok. Benzer bir durumları yok. Öyle bir dertleri yok. Onlar gene biz iki ay tatil yapacağız diye karar aldılar ve tatillerine devam etmek noktasında hayatlarını tanzim ettiler. Emekliler de durup düşünecek. Başka çare yok. Yani gene sandık önlerine geldiği zaman bunun muhasebesini yapacaklar. Ama eminim göreceksin bak, bu gidişle Türkiye'de doğru dürüst bir muhalefet olmadığı için yerel seçimlerde iktidar tekrar parlayacak. Daha da çok parlayacak. Çünkü milletin dertlerini dile getiren, millete merci olacak, milletin güvenini alacak bir muhalefet yok ortada.